Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi bu bizlerin yapmış olduğu şeyleri algılayamıyorsunuz, anlamıyorsunuz. E, nasıl okuyorsunuz? Bir yerden mi okuyorsunuz? Nereden geliyor bu bilgiler diyebiliyorsunuz bazen. Aslında bunun bilimsel çalışmalarını da tarihte görebilirsiniz arkadaşlar. İnsanlar transa geçerek ruhlarla iletişime geçmişler. Yine bilgiler aktarmışlar. Tabii bunun için ritüeller yapmışlar. İşte bazı şartları oluşturmaları gerekmiş. Ama sizler yaratıcıya teslim olduğunuz anda, ona kendinizi bıraktığınız anda hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Kalbinizi açtıysanız bir kere ona, indirilir tüm kelamlar kalplere. Gözümü kapatıyorum ben genelde okurken odaklanmak için ya da harflerden okuyorum. Daha hızlı oluyor odaklanmam. Orada bir yazı mı görüyorsun diyenler var. Yazı görmüyorum. Gözümü kapattığımda da bir şey görmüyorum. Akış şeklinde geliyor. Yani dilim okuyor size ama ben nereden okuduğumu bilmiyorum. Böyle e, hep şöyle derler. Görünmez satırlardan, sadırdan okunur. Sadır, yürekten, kalpten görünmez satırları okumak aslında hakikat. Yani Rabbimizden güzel bir mucizeye şahidiz ve bizler mesajı iletmekle yükümlüyüz. Postacılara takılırsanız mesajı kaçırırsınız. Ee, uyduruyorsunuz laflarınızı zaten hiç ciddiye almıyorum. Haydi bir benzerini uydurun diyorum. Ee, kendinizce ezberlemiş gelmişsiniz diyorsunuz. Haydi ezberleyelim hep birlikte ve bakalım nasıl oluyormuş, bitiyor muymuş kelamlar. Bir görelim demek istiyorum. Rabbimiz ol deyince her şey olur. Kendinizi ona bırakırsanız sizler de okursunuz. Hakikatleri kendiniz görürsünüz. Yolunuzu kendiniz bulursunuz. Aracılara, kişilere ihtiyaç yoktur. Sizler de bunu benim yaptığımı yapabilirsiniz. Sadece Rabbimize teslim olun, ondan isteyin, ona güvenin, başka birinden nimet de beklemeyin, rızık da beklemeyin. Çünkü her şey alemlerin Rabbindendir. Evet, şimdi ben gözlerimi kapatıp odaklanacağım. Anda ne gelirse onları okuyacağım sizlere Rabbimin izniyle. Bunun için hiçbir şey yapmıyorum. Sadece gözümü kapatıp Rabbime kendimi bırakıyorum. O benim zaten niyetimi, kalbimi biliyor. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kainatın yaratılışına andolsun ki sizler uyarılan bir kavimsiniz. Onlara gelin, birlik olun dedik ama onlar inanmak istemedi. Rabbimizin indirmiş olduğu sofrayı reddettiler. Kendilerince hükümler verdiler. Rabbimiz bilir diyemediler. Onlar Rabbimizin katından bir duruma şahitlik ettiler de mi bunu söylediler? Yoksa onlar sadece zanda bulunup hüküm mü verdiler? Ummuyordunuz sizler, hiçbiriniz ummadınız. Bir gün Rabbimizden bir mesaj gelebileceğine inanmadınız. Rabbimiz dedi ki, sizlere bir sofra indiriyorum. Oturun haydi sofraya, rızıklanın hep beraber.
Birlik ve beraberliği öğrenin bu sofrada. Ayrım yapmayın, gayrım yapmayın. Sevin yaratılanları, sayın yaratılanları. Görün nizamı, görün ahengi, görün renklerin güzelliğini dedi. Ve sizlere indirdi bir sofra. Arş-ı aladan serdi önünüze. Rızkı indiren odur bu sofrada. Hikmeti veren odur bu sofrada. Fazilet ve basiretler onun katından indirilir sizlere. Sofradaki duruşlarınız dirayetlerinizle bahşedilir sizlere. Lütufkardır Rabbimiz. Hiç kimseyi ayırmaz. Dileyene isteyene verir ilminden. Lütfu boldur, lütfu sonsuzdur. Sizler ondan istediniz de vermedi mi sizlere? Yoksa sizlerin niyetleri kötüydü de bildi mi sizleri? Bildi de vermedi mi bu yüzden ilmini sizlere? Anlamıyorsun insanoğlu. Rabbinden gelen rahmeti, ondan gelen merhameti görmemek için direniyorsun. İnsanlara kızıyorsun ve Rabbinden vazgeçiyorsun. Ona yüzünü yönünü dönüyorsun. Sırf insanlar sana kötülük yaptı diye. Sırf insanlar sana hayatında istemediğin şeyleri yaşattı diye. Bir sor haydi kendine. Rabbimiz mi yaşattı bunları sana? Yoksa sen kendi döngülerindeki başrolünle kendin mi yaptın seçimlerini? İrade verdi Rabbimiz her birinize. Dönüşleriniz Rabbinizedir. İradelerinizle verdiğiniz kararlar sizlerin döngülerini değiştirir. Fragmanı izlediniz hakikatin katında ama filmin sonunu değiştirebileceğinizi de bildiniz asıl olanda. Lakin unutuyorsunuz, unutuyorsunuz bazen. Madde dünyasının renkli ışıkları, gösterişli ışıkları sizleri kandırıyor. Boğuluyorsunuz gafletinizde, unutuluyorsunuz yaratılmışları. Nizamı ve ölçüyü göremiyorsunuz baktığınız her yerde. Kendi kabuğunuza çekilip kendi hakikatinizi yaşamak istiyorsunuz. Lakin unutuyorsunuz birliği ve beraberliği. Hikmetli Rabbimizin sözleri bunun için indirildi sizlere. Ahilik sofrasında serildi her birinize. Alın dedi Rabbimiz, alın nimetlerimi. Görün rızkımı. Sizlere bir sofrada birliği ve beraberliği öğretmek istedi Rabbimiz. Her birinize dedi ki birlik ve beraberlik bendendir. Her kim ki bozgunculuk yapar, kendi başına gider, karanlıkların içinde kaybolursa bilin ki onun yolu benden değildir. Rabbimiz birliği ve beraberliği sever, sizleri iyiliği ve güzelliğe çağırır. Sizlere nifak eken sözler söylemez, birleştirici ve bütünleştiricidir. Sizleri her daim yaratılmışları sevmeye davet eder. Nizamı ve ölçüyü görün der. Görün der. Bir gök kuşağının rengini gösterdim sizlere. Rengarenk renkler birbiri birbiriyle ne kadar da uyumlu değil mi diye.
Bir de gösterir sizlere rengarenk açan çiçekleri. Her biri birbirinden farklıdır. Her biri bambaşka topraklarda yetişir ama her biri birbirinden güzeldir. Sizler insanoğlu başaramadınız. Kendinizden olmayanı yok saydınız. Kendinizden olanı ayırdınız, gayırdınız. Adaleti, hakkı, hakkaniyeti gözetmediniz. Şimdi sözlerimiz sizleredir. Sizler uyarılan bir kavmin, uyarılan kişilerisiniz. Her birinize şahitlik ederiz ki sizler Rabbimizin verdiği sözleri, hükümleri öğreneceksiniz. Rabbimizin belirlenen hükmü geldiğinde her biriniz şahitlik edeceksiniz. Hikmetli Rabbimizin sizleri uyardığını, toprağın sizlerden intikam alacağını bildirdiğini anlayacaksınız. İşte o vakte kadar sadece sükunetinizi koruyun ve Rabbimiz bilir deyin. Zira her şeyi bilen gören O'dur dediler sizlere.